Spagetti burada. Spagetti burada. Spagettilere bak.
Gel bakayım tavşancığım.
Gel gel.
Gel.
Anne. Bak şu kazak.
Evet. Ördek.
Lacivert bile.
Yeşil başlı ördek.
Lacivert bile var.
Evet.
Gel burada bir pisi var.
Gel bak. Mimik. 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 Poşete dokunma anneciğim. Mimik. Mimik. Gel.
Benim elimi yiyor.
Evet.
Benim elim yarım mı kaldı şimdi?
Yarım mı kaldı? Yedin mi sen? Evet, oğlumla bana sabah kahvaltısı. Evet, oğluma süt. Bana da yeşil çay yapalım bakalım. Bugün yumuşak içimli doğadan çay içiyorum. Yeşil çayı. Bunu çok beğeniyorum. Tavsiye ederim. Evet. Günün geri kalanında görüşürüz. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Oğlumla çay ve kurabiye keyfi. Tabii ki ona süt vereceğim. Değil mi?
Çok güzel.
Ben de yeşil çayla kurabiye yiyeceğim. Bakalım. Çok güzel değil mi?
Ham ham ham. Kurabiye canavarı. Ham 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 ham.
Kurabiye canavarı. Ham ham ham. <laughs> Hadi bakalım. Evet bakalım. Hadi tadım aşamasına geçelim.
Tatma Açmasına geçelim. Ben kurabiye canavarıyım. Hangi kurabiye güzelse onları yiyeceğim.
Tamam, hadi bakalım.
Bu mu yoksa bu mu? Bir tadalım. Ha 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 ha.
Evet arkadaşlar, maskelerimizi aldık. Tezgahı temizledik. İşlerimiz bitti. Hadi şimdi parka gidelim. Evet, parka doğru gidiyoruz.
Önümüzden bir çocuk geçiyor.
Yine parka geldik. <laughs> Yine kazma işlemleri. Değil mi? Burayı çok seviyoruz biz. Park kocaman ama biz gelip burada kazıyoruz. Sıcak mı oldu? Açabiliriz böyle önünü. Aç bakalım. Kazma işlemi devam ediyor.
Kazma işlemlerimi bozmuşlar.
Bozmuşlar dün kazdığımız yeri, evet. Neyse, biz başka işlemler de yaparız. Evet arkadaşlar, ben şimdi 2,5 kilo kadar kıyma aldım. Geldim. Daha sonra işte bunları paketlere böyle ayırıyorum. Size de göstermek istedim. Şöyle öncelikle içine yaklaşık 400 gram kadar paketi koyuyorum. Bir yemeklik, bir köftelik. Şöyle yassılaştırıyorum. Gördüğünüz gibi. Ne kadar yassı olursa çabuk çözünür. Kolayca bu sefer kullanabilirsiniz yemeğe. Sizler de böyle pratik bir şekilde kıymayı yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu incelik yeterli. Bu şekilde düzgünleştiriyorum. Sonra ağzını şöyle çevirdiğimde buzlukta hepsi üst üste bu şekilde duruyor. İstediğimde de çıkarıp kullanabiliyorum. Şu şekilde hepsini şimdi böyle yapacağım. Evet, kıymaları böyle hazırladım. Gördüğünüz gibi hepsi birer kat, şöyle 7-8 tane çıktı sanırım.
7 civarında işte. Böyle hazırladım. Şimdi difrize koyacağım. İstediğimde aldığımda çok çabuk, yani 10 dakika 20 dakika içerisinde hemen çözülmüş olacak. İsterseniz mikrodalgada da çok çabuk çözebilirsiniz. Bu şekilde ince bir tabaka halinde hazır kıymamız. Şimdi difrize koyalım. Evet, bakalım oyun saatimizde ne oynayacağız? Ne yapalım?
Yarın oldu.
Evet.
Ne yapalım?
Ne oynayalım?
Tabii ki de kule yapalım.
Kule yapalım. Hadi bakalım.
Şöyle kule var ya hani oynanmalı kule.
Evet.
O kule işte.
Yap bakalım. Cenga kulesi mi yoksa apartman kulesi mi?
Cenga.
Tamam. Yap bakalım. Bir yandan da Peppa Pig izliyoruz. Kulağımız orada. Bilmeyenler için Peppa Pig İngilizce bir çizgi film. İzlemek isterseniz çok faydalı.
Dizemiyorum.
Dizeriz bakalım.
Dizemiyorum.
Hadi deneyelim. Ben de yardım edeyim mi?
Evet.
Evet. Böyle. Oyunlarımıza devam.
Anne şu balığa bak.
Evet. Kulemizi yaptık. Şimdi oyuna başlıyoruz. Hadi bakalım. Kim kazanacak?
Ben başlayayım böyle.
Başla bari.
Şuradan almam lazım. Devirmeden.
Evet. Şimdi de ben bakalım bakalım. Ha, şuradan bir tane kıpırdadı. Geldi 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 geldi. Aa, düşüreceğim. Ay. Tamam. Böyle aldım. Hadi bakalım. Evet. Geliyor. <laughs> Evet. Şimdi ben de sıra. Bakalım hangisi oynuyor.
Ben garaj yapacağım aldığım Jengalardan.
Şurada bir tane buldum. Bakalım bakalım bakalım. Alalım alalım alalım. Bu şekilde oyunumuza, keyfimize devam. Çay koydum arkadaşlar. Şimdi akşam keyfi yapacağız.
Evet, ben fındıkları severim.
Hadi biraz koyalım bakalım. Hazırlayalım şöyle çerez tabağımızı.
Fındık mı? Fındık koyalım.
Evet. Şöyle arkadaşlar bozulmasın diye kavanozlara koyuyorum ben. Kuru yemişleri aldıktan sonra az az alıyoruz zaten bayatlamasın diye. Bir de kavanozda saklıyorum.
Birisi yere düştü.
Bitince tekrar alıyoruz.
Zıplayıp alacağım.
Şimdi biraz fındık koyduk. Biraz kaju koyalım. Şöyle.
Kuru yemişlerimizi hazırlayalım.
Biraz daha fındık koyayım.
Biraz yer fıstığı koyalım. Az az koyuyorum çünkü hepsinden yiyeceğimiz için az az yeterli oluyor.
Biraz da badem koymak istiyorum ben.
Evet. Koy bakalım.
O zaman da böyle.
Yavaş. Biraz koy. Evet, yeterli anneciğim. Biraz fazla koyduk sanırım ama neyse, yenmeyeni geri kavanoza koyarız. Daha sonra biraz ceviz koyalım.
Ceviz, ben de şunu koymak istiyorum.
Evet, Antep fıstığı ortaya koymuştuk oğlum. Şimdi bir de şu kuru üzümden koyalım.
Tamam.
Şu göstereyim size.
İçinde çekirdekler var.
Şöyle çekirdek var ama kan yapan güzel bir üzüm bu. Muhteşem bir tadı var. Kara üzüm diye geçiyor sanırım.
Evet.
Değil mi?
Ben bir kere çekirdekleri sevmiyordum ama artık seviyorum.
Evet, biraz da bunlardan koyalım. Daha sonra çayımızla beraber afiyetle tüketelim.
Bütün şeyi buraya koyduk.
Evet, böyle kuru yemiş tabağı hazırladık. Bize afiyet olsun. Hadi bakalım oğlum, kuru yemiş tabağını içeriye götür.